Kalırsan onsuz gönlünün yaralarına beni ilaç etme bu derde bulan.
Ben senin için elimden geleni de yaptım, içimden geçeni de, ama sen her ikisinde de yoktun. Bıraktığın yerde olabilirim ama bıraktığın gibi asla. Hiç unutma, kimse senden değerli değil, bunu da unutma. Kimse vazgeçilmez de değil.
Hayalde bulurum, düşlerin olurum, rüyalarına girerim. Afraya tafraya hep boş laflara.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ah, gözünü kapayana küfret. Ah, neyini çalan.
Şimdi bilmem neredesin, benden uzak kiminle.
Almanya'da olabilir mi?
Bırak yahu, dünyada yok.
Memleketin bütün para babaları ayağımıza gelecek. Artık büyük oynayacağız.
Biz çiftçiyiz kardeş. Biz gezmek nedir bilmeyiz. Ne Aydın Form, ne Nazilli Bambo, ne de Söke Nova'da. Biz yine çalışıyoruz ovada.
Bütün kötü huylarım, hatta güzel dostlarım senin için terk etmedik mi? Bugün
Already know that's free Max B. I live what I spit, homie, check the rap sheet. I had to make a change just to make a little change. It's in my
Bu dünyada canımı çok yaktın. Ahirette karşıma çıkma diye. Helaldir hakkım. Ben Allah'tan başka ilah, kendimden başka silah tanımam.
Yine kandın mı? Ele aldandın mı? Sen havalandın mı?
New Holland traktörü almayınca ölmen. Ölsem de gömmen amına koyun. Buzdolabına koy.
Ayağıma burangalar taktılar, gözlerimi dağladılar, yaktılar. İki kol.